Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Epeydir kanalıma video atmıyordum. Ee, bir video çekeyim dedim. Sizle de son durumları paylaşayım dedim. Printerlarımızı kurduk. Yeni aldığımız iki tane P bir S Combo almıştım. Onların kurulumunu yaptık. Aktif kullanıyorum. Yaklaşık bir ay kadar oldu aşağı yukarı. Sorunsuz, sıkıntısız şu anda kullanmaya devam ediyorum. Bir tane K bir Max'im var. İlk printer'ımdı. Ee, bu bambulardan önceki ilk printer'ım buydu. Bu da devam ediyor. Ee, yaklaşık kullanım süresi bunun otuz beş gün kadar olması lazım. Bakayım hemen bir görüntüleyebilecek miyim? kırk üç gün olmuş, evet, kırk üç gün. Kullanım ya, yazıcı çalışma süresi kırk üç gün olmuş. Sorunsuz, sıkıntısız. Herhangi bir sorun yaşamadım. Birkaç, bir iki kere, üç kere hadi tıkandığı nozulu o teliyle açtım. Onun dışında bir sorun yaşamadım. Yani biraz da elektronik şans açıkçası arkadaşlar. Bambuda da sorun çıkabilir. Ee, yeni K iki Plus'ları çıktı. Onlarda galiba kronik sorunlar var. Bakalım hayırlısı arkadaşlar için üzüldüm açıkçası. K iki Plus alanlar için. Ee, düşünen varsa arkadaşlar üç boyutlu printer. K iki Plus'ın fiyatını bilmiyorum şu anda. Creality markasını seviyorum arkadaşlar, güzel. Yani ben seviyorum. İlk printer'ım benim Ender üç, Ender üçtü. Versiyon bir, ilk versiyon yani sesli çalışan. Onlardan ben buna çıktım yani. Bambulardan önce bunu aldım açıkçası. Tabi e, bunda biraz riske attım. K bir Max'ler ilk çıktığı zaman da almıştım. Yani kronik sorunu olabilirdi. Ama biraz güvendim açıkçası, aldım. Sorun yok. K birlerde falan biliyorsunuz nozzle extruder sorunu olmuştu. Epey e, sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız oldu. E, ben de şükür yani K bir Max'imde herhangi bir sorun yok. Sağlam çalışıyor. Bambu Lab'larda zaten e, ilk başta X bir karbonumu almıştım. Sorunsuz sıkıntısız kullanıyorum. Bunu neden X bir karbon bir tane aldım arkadaşlar? Biliyorsunuz özel filamentlerle baskı yapabiliyor. Alüminyum kasa e, ve tablası, extruder'ı, karbon fiber katkılı filament gibi özel filamentleri bas, basmaya uygun olduğu için bir tane e, atölyemde X bir karbonun bulunmasında fayda olduğunu düşündüm ve o nedenle X bir karbon aldım bir tane. Diğerlerini P bir S Combo aldım. Neden bunlar P bir S Combo? Çünkü e, yani bunda ekran var, dokunmatik ve karbon fiber katkılı gibi özel filamentlerle baskı yapabiliyor. Ben genelde P L A malzeme kullandığım için P L A malzeme kullandığım için arkadaşlar genelde filamentlerimde bu arada Valment filament kullanıyorum kendim. Satışını da yapıyorum. Ba-, İzmir bayisiyim bu arada arkadaşlar Valment'in. Ee, genellikle P L A baskılar aldığım için P bir S Combo benim için çok yeterli bir makine. Ekranı dokunmatik değil, tamam, baskıları burada göremiyoruz ama ben ne yapıyorum? Mobil uygulaması üzerinden, e, aynı buradaki ekran gibi mobil uygulamadan bütün printerlarıma baskıyı gönderebiliyorum zaten Wi-Fi üzerinden. E, bunların zaten hafıza kartlarına kayıtlı. Ben uygulamadan da görüyorum içinde ne olduğunu, resmine kadar görüyorum. Tamamen yani şu ekranı ben kullanmıyorum arkadaşlar. Bu tuşlara dahi yani gerekmedikçe, durdurmam gerekmedikçe, pause yapmam gerekmedikçe şu tuşlara bile ba-, sayılı basmışımdır aldığımdan beri. Hatta hani ilk başlarda X bir Carbon'da ben kullanıyordum ekranı. Ee, P bir S Combo'ları alana kadar ben bunun ekran üzerinden kullanıyordum. Buna dahi artık uygulama üzerinden baskılarımı başlatıyorum. Ee, P L, A B S gibi filamentlerle arkadaşlar P bir S Combo ile baskı yapabiliyoruz. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Mekanik olarak aynı, sadece extruder kısmı, e, nozzle kısmı farklı. Yani aşınmaya karşı daha dayanıksız. Karbon fiber katkılı filamenti baskı yapamazsınız P bir S ile. Ee, sizler eğer ki dört renkli baskı almayacaksanız, yani birden fazla renkle çalışmayacaksanız, e, veya nasıl söyleyeyim size, birden fazla ben, e, benim tercihim, ben de çok fazla aşırı renkli baskılar alıyor muyum? Hayır, çok fazla almıyorum ama benim tercih nedenim şu oldu. Sonuçta filamentler nem almıyor, tozlanmıyor, içinde duruyor. A M S sisteminin içinde duruyor arkadaşlar. O nedenle çok mantıklı. Hem de buradan beslemelerini yapıyor. Filament bitti mi mesela, burada iki tane beyaz olduğunu düşün. Mesela bir burada beyaz, bir burada var ya. Bu filament bitti mi? Ben buraya tanımladığım için makineye uygulama üzerinden burada beyaz var, burada beyaz var diye. Bu bittiğinde geliyor, buradaki filamenti çekip devam ediyor arkadaşlar. Hani buraya ben istersem dört kilo filament koyayım. altı kiloluk, beş kiloluk baskı alayım. bir, iki, üç, dört diye o kendisi sırayla devam eder. Filament bitti mi öbürüne geçer, bitti mi öbürüne geçer. Bu avantajı var. Onun dışında dediğim gibi toz olmuyor, nem olmuyor. Ee, bu nedenlerden dolayı ben A M S'yi tercih ettim. Renkli baskı da yapıyorum.
Benim için çok mantıklıydı. O yüzden A M S L combo modelini aldım. Siz sadece tek filament olsun, fiyatı uygun olsun ee, derseniz arkadaşlar P bir S değil, P bir P modeli var. Açık kasalı, yanı açık, aynı mekanik aynı, bununla birebir aynı. Yan tarafı açık. İşte A M S sistemi yok. Açık bir kasalı printer almış olacaksınız. Mekanik olarak, baskı kalitesi olarak arkadaşlar aynı. Şöyle bir tane dün aldığım bir baskıyı size göstereyim. GoPro'da tabii ne kadar gözükecek kalitesi bilmiyorum ama Bambu'da aldığım bir baskı arkadaşlar bu. Bambu'da aldığım bir baskı. Şöyle hatta bir tane daha göstereyim. Bir projem var. Şöyle devam etmekte oldum. Ford F yüz elli baskım devam ediyor. Uzaktan kumandalı olacak arkadaşlar bu. Kanalımı takip edin bu yüzden. Bunun da paylaşımını yapacağım. Bakın kaliteyi görüyorsunuz. Yani gayet ben memnunum. Hem Valment filament kaliteli hem de Bambu Lab printerlarımız kaliteli baskı alıyor arkadaşlar. E, iki kaliteli malzeme de bir araya geldi mi sonuçlar böyle oluyor. Burada da K bir Max'te şu anda basmış oldum. Anahtarlık standı çizdim, tasarladım kendim arkadaşlar. Bunun parçalarını basıyorum. Hem de bir marka filament e, bana ürünleri incelemek için filament gönderdi arkadaşlar. Numune filament, tak filament. Numune gönderdi. Bunu inceleme amacıyla hem de hem stand yapıyorum kendime hem de filamenti inceliyorum. Stand da şu şekilde. Şöyle anahtarlıklarım var benim. Şöyle standı da markam zaten. Charm Fancy benim kendi tescilli markam arkadaşlar. Anahtarlık modellerim. Böyle döner stand. Herhangi bir rulmana gerek yok arkadaşlar. Rulmansız çalışabiliyor. Cults üç D sitesine yükledim, koydum açıkçası. İhtiyacı olan oradan girip e, beş euro bir fiyatı var ama yüzde elli indirim yapacağım arkadaşlar. iki buçuk euroya bana da destek olarak bu standı alıp, alıp siz de printerınızla basıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın rulmansız ama nasıl çalışıyor görüyor musunuz? Tamamen tasarımı bana aittir arkadaşlar bunun. Tak filamentte şu anda gördüğüm bir sorun var arkadaşlar. Kamerada gözükecek mi bilmiyorum. Şurada katmanda bir ayrılma var. Katman ayrılmış şurada. Bilmiyorum yansıyacak mı ekrana, kameraya. Şurada tam şu işaret parmağımın orada. Ortada tam. Şöyle hafiften oynatayım. Ben şu an göremiyorum ufak ekran olduğu için.
Bunda var. Şu anda basmakta olduğu parçada da var. İçindeki parçada da var aynı sorun. Bakalım. Benim burada bastığım parçada yok çünkü öyle bir sorun yok. Bu filamentimiz Tiny Lab marka. Kırmızı olan. Valment değil bu. Tiny Lab da güzel ama e, onlarda şöyle bir sıkıntı var. Tiny Lab'da makaralar e, kalın olduğu için Bambu Lab'lara koyamıyorum arkadaşlar. Hatta bakın Tiny Lab'ları ben şey bambunun yanında hediye gelen filamentlerin makarası var. Onları sarıp kullanıyorum. Siz de öyle yapın. Eğer ki Tiny Lab varsa elinizde veya başka kalın marka filament makarasına sahip filament varsa onu sarıp kullanabilirsiniz. Ee, onun haricinde size söylemek istediğim bir şey var mı? Şöyle bir düşüneyim. Sizi de bilgilendirmiş olayım bu anlamda. Printer soran arkadaşlarımız oluyor çünkü. Ee, onun dışında arkadaşlar benim yaşadığım bir sorun sıkıntı var mı? Bambularda şükür herhangi bir sorun sıkıntı yaşamadım arkadaşlar. Tıkanma vesaire, filament şişmesi gibi sorunlar bende hiç olmadı. Yani bu biraz da kullanıma da bağlı arkadaşlar. Tecrübeye, kullanıma bağlı. Makineleri düzgün kullandığınız sürece, bakımlarını yaptığınız sürece herhangi bir sorun yaşamazsınız. O da çok sıcak olmayacak, çok soğuk olmayacak. Normal oda şartlarında. Tabii ben bunların kapaklarını bazen açıyorum, havalandırıyorum falan. P L A baskı aldığım için. Ama yani genellikle kapaklar kapalı çalışıyor bende. Bazı videolarda görürsünüz kapaklar açık durur hep, böyle açık kullanılır. Hatta e, marka printer markaları bunu böyle öneriyor. Kapağı açık çalıştırın P L A malzeme diye ama e, ben yazılımda ayarlamalarımı P L A'ya göre ayarladığım için fanını vesaire düzgün baskılar alabiliyorum arkadaşlar. Herhangi bir sorun sıkıntı yaşamadım. Bir seneyi geçti X bir karbonum. Bunlar da bir ay kadar oldu. Hiç herhangi bir sorun sıkıntım yok. Gayet iyi, güzel çalışıyorlar. Ee, benim kesinlikle tavsiyem arkadaşlar Bambu printer. Ee, A birleri bilmiyorum. Ben bir tek bu kapalı kasalılarla çalıştım arkadaşlar. Gayet memnunum. Tavsiye eder miyim? Ederim arkadaşlar. Kalite olarak e, Creality K bir Max ile arasında fark var. Fark var yani. Hatta aradaki fark biraz fazla diyebilirim. Kalite olarak, baskı kalitesi olarak kesinlikle ben Bambu diyorum. X bir Carbon'la P bir S arasında herhangi bir kalite farkı yok. Birebir aynı baskı alıyor arkadaşlar. Ee, onun dışında size söylemek istediğim başka bir şey var mı? Var mı? Filament ile ilgili olsun. Ee, Ha, yani filamentte şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Ben kendim sattığım için değil ama yani e, farklı farklı ben filamentlerle çalışıyorum zaten. Hani tek filament satıyorum diye veya bayiliği var diye o filamenti kullanacak değilim sonuçta. Çünkü renk tonları markadan markaya fark ediyor. Benim bana da mesela şu renk gerekiyorsa bu bir, bir markada var, bir markada yok mesela. Mecburen o markayı alıyoruz ama e, kalitesiz filamentler mesela bazen çıtır çıtır kırılabiliyor. Ama mesela sisteminin içerisinde kırılıp kalıyor ve sorun yaratıyor bu. Bunun da videosunu ben çektim arkadaşlar. Onu da yukarıda paylaşırım. Yukarıdan e, tıklayıp izleyebilirsiniz. Öyle bir sorun yaşadıysanız eğer çok yardımcı olacaktır size. F yüz elli R C aracımızın da yakında videosu gelecek arkadaşlar. Bazı eksikleri var. Rulman gibi. Metrik iki nokta beş milimetrelik civataları eksik, onlardan alacağım. Ondan sonra arkadaşlar devam edeceğiz o projemize de. Beni takip ettiğiniz için, izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.